Yok, kırmızı olsaydı. <laughs> Neyse tamam, hazırız o zaman. Bir, üç, iki, bir.
Başlayalım.
Herkese herhangi bir günden saatten selam.
Herkese herhangi günden ve saatten selam.
YouTube kanalıma Bir Tercih Bir Hayat serime hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda yakın arkadaşım <laughs> Şevval Güngör var.
En yakın arkadaşım.
En yakın arkadaşım.
<laughs>
<laughs> En yakın arkadaşım. Evet, gerçekten öyle. beşinci sınıfın yaz okulundan beri beraberiz.
Evet, sekiz dokuz yıl oluyor.
Ya olacak. Gel nereden yani on yıl. Ya bu bunu bir yapalım ya biz seninle. on yıl challenge aynen.
on yıl challenge. <laughs>
<laughs> Bunu bir yapalım çünkü her konuşmamızda bunu diyoruz ve hiçbir şekilde o böyle yarım kalıyor ve sonra unutuluyor. Ben arşiv gibi insanım aslında.
Sen de zaten bütün fotoğraflarımız var.
Evet. <laughs> Yani en saçma yani şey böyle şu yukarıdan çekip telefonla oynadığı zamanlardaki bile fotoğrafım var.
Böyle en tontiş hallerim falan, en rezil.
<laughs> Yakın arkadaşlığımız kıyafetlerden de belli oluyordur zaten. Çiçekli desenli.
Biraz aynı giyindik kardeş gibi. <laughs>
Evet. Şimdi e, Şevval'e diyeceğim ki kendini tanıt. <laughs> Evet.
Tanıtayım.
Biraz bugün kendinden bahseder misin Şevval?
Tabii ki ben Şevval Güngör. Uludağ Üniversitesi'nde psikoloji öğrenciyim. Ee, örgün eğitim alıyorum. <laughs>
İkinci sınıf öğrencisi. Çok şükür bu sene verdi.
Evet, alttan bir dersim kalmadı. Çok şükür verdim.
Aynen. İkimiz de aynı sene zaten hazırlık okuduk. Aynı gidiyoruz yani çok şükür. E, ikimiz de hani bir arkadaşımız daha var yakın olduğumuz, vloglarımdan görüyorsunuzdur Seyda.
O seneye mezun.
O nereden baksanız o seneye boyasın çünkü şey okumadı, hazırlık okumadı.
<laughs>
E ondan sonra tık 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 atlıyor. Bir de bizim bir sene sene kaybımız var şeyden kaynaklı. doksan dokuzluyuz aynen.
doksan dokuzluyuz aslında.
Ee, okula başlamadık bir sene. Durumlardan kaynaklı. İşte geç. Hani o.
Bir yılda hazırlık. <laughs>
Aynen. <laughs> Bir yılda hazırlık. Yani bu şekilde sarktı ama önemli olan e, bizim tanışmamız. Bir sene o yüzden her zaman iyi ki sarkmış derim. E, hazırlık demişken ufak bir değinmek istiyorum. Anadolu hazırlık hakkında e, birkaç videomda bahsetmiştim aslında ama yine Instagram'dan ve YouTube altına gelen yorumlardan yani Anadolu hazırlıktan birazcık daha bahseder misin gibisinden bir soru geldi. Hemen bu videoyu böyle komple almadan kısaca bahsetmek istiyorum. Anadolu hazırlık aslında arkadaşlar bölümlerin tercihlerine göre yüzde otuz, yüzde yüz veya yüzdelerine göre zorunlu kılınan bir noktada ve hani C, B, A ve A plus olmak üzere kademeli şekilde ilerliyor. E, sinema televizyon olarak kişiselleştirmem gerekirse benim bölümüm yüzde otuz İngilizce ve hazırlık okumak zorundasınız. Eğer kalırsanız <laughs> akabinde okul değiştirmek zorunda bile kalabilirsiniz. Zamanında bunu az düşünmedim. Ama çok şükür eh, aynen.
İki yıl üst üste kalma durumunda.
Ve çok şükür geçtik. Aynı zamanda Şevval de öyle bir sene tak diye verdi. Bunu bu şekilde özetleyebilirim. Ayrıntılı olarak e, öğrenmek veya bilgi almak isterseniz soru cevap videolarımda ve kendi bölüm videomda anlatmıştım deyip ben artık psikolojiye geçmek istiyorum izninizle.
Geçelim. <laughs>
<laughs> İzninizle. Bugün Diyorum ki Şevval, e, bu sürece nasıl hazırlandın tercih döneminde?
Tercih döneminde mi?
Aynen, tercih döneminde listeler oluşturulurken ben şahidiyim ama biraz da e, bir kere daha dinleyip sizlere aktarmak açısından bir de senden dinleyelim.
Öncesinde. Ya şimdi psikoloji zaten çocukluk hayalim falan değildi aslında açık konuşmak gerekirse. Daha çok sınava hazırlanma sürecinde karar vermiştim.
Evet. Evet.
Yani on birinci sınıfta dershaneye yazılmamla birlikte artık bölüm hani karar verip ona göre sınava hazırlanmalıyım diye düşünüyordum. Ondan sonra işte hani öncesinde hukuk düşünürken psikolojinin kendime daha uygun olduğunu, hani ileride yapmaktan daha mutlu olacağıma karar verdim.
Hı hı. Ki ben Şevval'i hatırlamam böyle belirgin bir meslek istediğini. O sınav döneminde tamamen bir onun kafasında netleşti. Sonra tercih döneminde bile hani son dakikada Şevval'le konuşuyorduk. Mesela ben tamam artık sinema televizyon diyordum. O acaba hukuk mu yazsam, psikoloji mi yazsam? Çünkü Şevval ikilemleri çok meşhurdur. Yani ikisi arasında Allah'a şükür hayati kararını doğru bir şekilde verebildi. <laughs> Deyip. Çünkü gerçekten psikoloji Şevval'e çok çok uygun. Tipinden de belki anlaşılıyordur ya. Sessiz, sakin, böyle anlat yani. Ne varsa anlat.
Empati kurmayı seven falan.
<laughs> Ne varsa anlat.
<laughs> Dökün içinize.
Yani aslında biraz da psikoloji öğrencisinin hangi karakteristik özelliklerinde olmalı? Bunu da bir konuşmamız lazım ben. Çünkü yani insanlarla uğraşmak kolay değil.
Tabii ki. Yani direkt insanın ruh sağlığını ele alan bir bölüm, önemli bir bölüm açıkçası.
Aynen.
Herkesin yapabileceği bir şey değil. Yani istemeyerek de yapabilen bir şey değil.
Hı hı.
Hani hukuk gelmedi, adı altına psikoloji yazayım, şans eseri gideyim de psikolog olayım gibi bir kafayla yazacaksanız hiç yazmayın zaten.
Evet. Hı hı.
Ee, şöyle tercih dönemini anlatabilirim.
Hı hı.
Zaten sınav döneminden daha stresli olunan bir dönem bence tercih dönemi. Çünkü kısıtlı bir süreniz var, belli bir puan var elinizde. Zaten bizim sınav sistemi komple değiştiği için eşit ağırlık, sözel puanları hepsini kullanabiliyorduk yani.
Evet. Aynen öyle.
Ben otuz dört bine girmiştim T M'de.
Hı hı.
Sözelde üç bine girmiştim. O yüzden sözelde bir kayma yaşamıştım tercih döneminde. Hani acaba psikoloji yerine Boğaziçi, Galatasaray gibi okullarda edebiyat, iletişim gibi bölümler okuyup da <laughs>
Evet, iletişim bile yazmayı düşün. Şevval'e diyordum ki yani Şevval iletişim mi? Hani yani ben böyle diyordum artık.
sadece dil öğrenmek için <laughs>
<laughs> Tamam nasıl o kadar karışık bir dönemdi ki hani benim hep böyle belli bir şeyim vardı. Şevval böyle her gün bir telefonla konuşuyorum diyor kanka iletişim mi acaba yazsam, şunu mu yazsam? Kaç tane insanla konuşmuştur yani.
rehber öğretmenime kaç kere gitmişimdir yani tercih değiştirmeye.
Evet.
Ya zaten
Yani bu kadar kararsız bir insan şu anda psikoloji okuyor ve gerçekten e, hayattaki en doğru <laughs> yolu bence yani en azından seçim aşamasında bir nevi.
ben okuyorum. <laughs> Yani e, evet tabii ki.
Ya çünkü o kararsızlığına bakıldığı zaman.
Ya evet zaten hani en büyük pişmanlığım zaten şu an hani o dönemde çok fazla psikolojinin önüne hani engel koymamdı. Yani şans eseri diyelim Boğaziçi'ne gittim ya da altlarına hukuk yazmıştım ben psikolojinin, ona gittim.
Evet.
Çok büyük bir pişmanlık yaşardım.
Evet.
Hani
Tercihin hemen altında hukuk mu vardı senin?
ya ilk tercihlerim Boğaziçi Tarih, Boğaziçi işte Türk Dili Edebiyatı, Galatasaray İletişim vardı.
Hı hı. Hı hı.
Sonra psikolojiler geliyordu zaten.
Aynen.
Ondan sonra hukuklar ve P D R'ler geliyordu. Böyle bir sıralama yapmıştım kendimce. Ama hani geçmişe dönsem bunları hiç yapmazdım. Direkt psikoloji,
Yani direkt tek atarsan tutardı zaten.
yani illa bir psikolojiye yerleşirdim.
Yani Bursa'ya karşı da bir önyargısı vardı mesela arkadaşlar, Bursa'ya karşı önyargısı olanlar varsa.
Yani hiç olmasın. <laughs>
<laughs> Çok istemeyerek ilk başlarda çıktığı için.
Ya Bursa'ya ön yargı değil de benim bir İstanbul'a takmışlığım vardı o dönem.
Ha evet, evet.
O yüzden zaten Boğaziçi ve Galatasaray'da hani o da çok etkiliydi yani.
Evet.
Hani şehir olarak İstanbul istiyordum. Yani şehir sanki daha da önemli gibi düşünüyordum bölümden ama değil. Yani tabii ki şehir de önemli, yaşayacağınız şehir de önemli ama öncelikle bölüm, çünkü siz bu mesleği hayatınız boyunca yapacaksınız.
Hı hı.
Hani şehir, üniversiteden sonra başka bir yerde işe girebilirsiniz, şehir değişebilir. Ama okuduğunuz bölümde ilerlemek istiyorsanız yani ilk önce bölüm odaklı tercih yapın derim ben.
Ya tabii canım. Peki bu bölümde sende özdeşleşen kısmı ne? Yani düşündüğünde.
Özdeşleşen kısmı insanları anlamayı, dinlemeyi seviyorum.
Hı hı.
Birincisi bu. Yani laf kesmeden dinleyebiliyorum.
Hı hı.
Önem veriyorum insanların anlattıklarına. Empati kurabiliyorum.
Hı hı.
Bu çok önemli bir psikolog için bence. Daha sonra kitap okumayı sevmeniz önemli. Çünkü bizim bazı derslerimiz sırf kitap üzerinden geçiyordu ve o kitapları okumuyorsan asla sınavdan geçme olmuyordu.
Evet. Ve hani şey e, kitaplar değil böyle incecik olup da değil de bu kadar bu kadar tıp. Yani yarı tıp, ben hatta şöyle her zaman derim, yarı tıp gibi bir okulda yani bir bölümdesin. Ve hani bazen aradığında şöyle bir durum oluyordu. Onların bir İngilizce dersi var, psikoloji. Psikoloji.
Introduction to Psychology one.
Ha.
<laughs>
<laughs> Yani onun çevirmekle uğraşıyordu mesela sürekli bir. Çünkü tek o kitap var ve hani sürekli onun üzerinden sınav olmak zorundalar ve bilmek de zorunda.
Evet.
Hani bu şey meslek gibi de değil, tanısını koyabilmen için bir şeyi iyi bilmen gerekiyor. Hani hayat tecrübesiyle öğrenebilecek bir durumda değil.
Yani
O açıdan
tabii ki de şansa bala esere tamam geçersin sınavları ama ileride ne yapacaksın yani?
aynen.
Yani zaten tek alan dersimiz ilk dönem oydu. Sonra Introduction to Psychology iki olarak ikinci dönem gördük.
Hı hı.
Ay.
Ruh doktoru ya bu kız.
<laughs> Deli doktor.
<laughs> Ruh doktoru.
<laughs> Yani hani derslerden bahsedebilirim istersen biraz girmişken.
Ha evet, derslerden bahsedelim biraz.
Ya şimdi birinci sınıfta zaten ben ilk yıl hazırlık okudum. yüzde otuz İngilizce benim bölümümde, Ece gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, okulu kazandığınızda bir sınava girdik biz. Hazırlık Ali Osman Sönmez kampüsünde. Eğer o sınavdan geçiyorsan e, hazırlığı geçiyordun. Yani belli yetmiş üzeri bir puan alman gerekiyordu sanırım.
Hı hı.
Ben yirmi aldığım için <laughs> hazırlık okudum bir yıl. E, pişman değilim hazırlık okuduğum için. Yeni arkadaşlar edindim.
Hı hı.
Sağlam kalıcı da arkadaşlıklar oldu kendi adıma.
Yani çoğu arkadaşlık zaten yani hazırlıkta böyle okusam okumasam problemi oluyor mesela üniversitelere gelindiği zaman. Genelde sorulan sorulardan biri bu. Hani sırf İngilizce için değil de tabii İngilizce için okuyun ama arkadaşlık çevrenizi oluşturan ana tema orası oluyor. Çünkü bölüme gittiğinizde hani e, insanlar biraz daha kopuk olabiliyor veya bölüm arkadaşlıkları kurabilmek biraz daha zor oluyor ama hazırlıktan ki eğer bölümden arkadaşınız varsa ki çok şanslı olabiliyorsunuz.
Evet.
Mesela Şevval'le benim de öyle.
<laughs> Ben o şanslardan biriyim yani açıkçası.
Aynen. Sağlam mı gidiyorsunuz yani? Evet, devam edebilirsin.
Ya hazırlık sistemi zaten lise gibiydi biraz. Haftanın beş günü okula gidiyordum. Zaten hazırlık kampüsü çok uzakta Bursa'da.
Hı hı.
Yani nerede oturursanız oturun uzak olacak size.
Hı hı.
Ee, terminalin o taraftaydı Ali Osman Sönmez kampüsü. O şekilde hazırlığı geçtikten sonra e, işte birinci sınıfta aldığım dersleri sayabilirim. Hani sosyoloji, felsefe, antropoloji gibi dersler aldım.
Hı hı.
Tek alan dersim Introduction to Psychology, yani psikolojiye giriş bir olarak onu almıştım.
Hı hı.
Hani gayet e, ben hocalarımı beğeniyorum. Kaliteli, kaliteli olduklarını düşünüyorum açıkçası. Yani en azından birinci sınıf için öyleydi.
<laughs>
İkinci dönemde zaten çok gidemedik okula. Hani bir ay kadar bir süre gidebilmiştik maalesef.
Ya evet, yani online üzerinden ilerlediğimiz için bizim biraz şöyle şanssızlık oldu. Tam bölümün tadına bakamadan tak diye bitme gibi bir durum oldu ama olsun.
Evet, direkt kesildi.
Ee, peki gelecekte kendini hangi konumda görüyorsun? Böyle biraz daha hani yapmak istediklerinden bahsedebilir misin bu alanda?
Yani net bir kararım yok açıkçası şu an.
Hı hı.
Çünkü daha tam alana girmiş sayılmam. Daha çok e, üçüncü ve dördüncü sınıfta kararımı verebileceğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Artı staj yaptık, yaptıkça yani alanları gördükçe. Yani şu an sadece adli psikoloji ilgimi çekiyor.
Evet.
Kendi araştırmamla hani. E, o şekilde zaten e, Uludağ'da da zorunlu staj yok. Bunu da söyleyeyim. Keşke olsaydı.
Evet. <laughs>
Yok. E, kendiniz bulup da hani staj yapmanız gerekiyor ve ben de tavsiye ediyorum kesinlikle alan, yani sadece psikoloji teorikte kalınan bir alan değil çünkü. Yani uygulanmasını da görmeniz gerekiyor. Çünkü dördüncü sınıfta mezun olduğunda psikolog unvanıyla mezun oluyorsunuz evet ama hiçbir daha e, tecrübeniz olmadan direkt danışan kabul etmek aslında çok olumlu değil.
Hı.
Zaten
Ya ki zaten büyük bir vicdan meselesi bence yani. Ee, birkaç hasta görmeden birden ta- takılarak o işe dalmak hani hem sana garip gelir hem de karşındaki insan.
evet. Hem de karşımızdaki insana.
Çünkü insanın hani öyle ne bileyim şey gibi değil bu. Hani vicdan, hatta Memat'la konuşurken de öyle dedim. Yani adalet bir vicdan meselesi, her meslekte bir vicdan meselesi olan bir nokta varsa sizde de mesela ruhsal bir mesele bu yani. İnsanın ruhuyla oynadığınız için.
Tabii insanın en önemli aslında şey yani manevi ruhu.
Hatta hani <laughs> Şevval'in yakın arkadaşları olarak hep şey, Şevval psikolog oldu bizi bir düzelt ya falan filan. Sürekli böyle oluyor ki yakın arkadaşlara bakamıyormuşuz galiba falan, böyle hep bu muhabbet dönüyor.
Ben şimdiden dinliyorum dertlerini ama arkadaş olarak zaten.
Yani arkadaş olarak kesin bir tanımız yok.
<laughs> Bir psikologluk yap.
Belki deli e, hastaneye bize o tıkar yani, onu da bilemem. Peki kampüsten biraz bahsedebilir misin bize? Yani nasıl? Şimdi hastanede olduğu için sizin okul biraz daha onun da bir eksisi artısı oluyordur sizler için.
Evet yani tabii ki yani bence artısı oluyor.
Hı hı.
Şöyle kampüsümüz büyük yeşil bir kampüsümüz var açıkçası ben seviyorum.
Hı hı.
Yani sadece bir apartman binasındansa büyük bir kampüsün içinde olmak bence eğlenceli. Ee, Fen Edebiyat Fakültesi çok yeni bir bina.
Hı hı.
Dış görünüşü çok iyi. Bizim birinci sınıfta çoğu dersimiz orada geçmişti. Ama e, gitgide e, yan tarafta sosyal bölüm, bölümler var.
Hı hı.
Oraya kayacağız. Çünkü Fen Edebiyat Fakültesi fen bölümlerini içeren bir fakülte.
Hı hı.
O şekilde başka kampüste bizim festivallerimiz maalesef olmuyor. Yani benden önceki senelerde olmuş ama kaldırılmış. Başka sormak istediğim şey var mı?
Yani o şey neden kaldırılmış ki?
Bilmiyorum.
Yani bir <laughs> hast belki de hastaneye bağlı bir şey mi acaba?
Yani rektör değiştikten sonra falan olabilir.
Olabilir canım. Her üniversitenin olacak tek. Bu da ciddi bir üniversite yani. Bu da böyle bir üniversite arkadaşlar. Her üniversite hop bir hop dönecek değil.
Ya tekrardan da gelebilir yani kaldırıldı diye sonsuza kadar <laughs> kaldırıldı diye.
Ya tabii canım. Ya ama şey yani Bursa'nın konumu olarak da mesela hani o Mudanya tarafları olsun, ondan sonra Gölyazı olsun, böyle turistik mekanlara da yakın bir noktada olduğu için aynı zamanda hani Bursa'nın Eskişehir gibi. Hani İstanbul'a da yakın, Eskişehir'e de yakın.
Evet. Yani konum olarak çok iyi bir bölgede bence.
Aynen.
İstanbul'a feribotla bir buçuk saatte, Eskişehir'e ben geçen iki buçuk saatte falan gelmiştim.
Aynen. Yani festivale gittiğimiz zamanlarda.
Yani sadece Bursa'yla sınırlı kalmayıp e, çevre illeri de gezebilirsiniz. Hani çok uzun yol kat etmenize gerek yok. Zaten Bursa da güzel bir yer bence. Hani
Öğrencilerin bulunduğu yer olarak hangi yer?
Görükle, yani üniversiteye en yakın konum Görükle.
Görükle. Ha.
Zaten eğer üniversite hayatı yaşamak istiyorsanız Görükle'de kalmalısınız bence.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben ilk yıl Beşevler'de kalmıştım. Ee, tamamen böyle nezih. <laughs>
Evet. Biraz daha hani herkesin böyle yak- beyaz yakala.
Emekli hayatı gibi, aynen o tarz.
Aynen. Artık hayat herkes orada bütün amaçlarını, emellerini bitirmiş ve oturuyor konumdaydı yani. Ve senin yurdun da biraz uzak kalıyordu gerçekten ama öbür okula mı yakındı?
Evet. Yok, oraya her yer uzak zaten.
Oraya her yer uzaktı.
Hani benim öyle şans eseri orası denk gelmişti. Sonra Görükle'ye geçtim zaten, eve çıkmıştım. Hani Görükle şu an üniversiteye minibüsle on on beş dakikada yürümek isterseniz ben evimden yarım saatte yürüyebiliyorum.
Hı hı. Yani kız eve çıktı, daha ben gidemedim Bursa'ya yani, siz öyle düşünün.
Evet, yani geleceksin inşallah.
O kaç kere geldi.
<laughs>
<laughs> Kaç kere geldi bana ama bir türlü hani çünkü benim geçen dönemlerim de çok yoğun geçmiş. Hani uğraştığım kulüp işleri olsun. Bir de o ara böyle hayat düzenim de çok benim hızlı akıyordu anlamadığım şekilde. Hani şu an tam böyle yavaşladık.
Ya sen ikinci dönem gelirim diyordun.
Evet. Ha yavaşladık, sonra bu virüs çıktı.
Sonra kapanınca her yer.
Tak yani bitti yani tamamen artık dedik ki yani bir dahaki seneye öyle oldu mu şimdi bir dahaki seneye de online olursa bilmiyorum. E Allah'tan ikimiz de aynı gittiğimiz için okul osal olarak bir kaygım yok yani, bu sene olmazsa üçüncü sınıfta olur falan diye düşünüp bakıyorum biraz daha dalgasına.
Yani öyle daha üç yılımız var.
Evet, başka bahsetmediğimiz bir şey var mı diye düşünüyorum.
Şey demiştin sen, hasta kabul etme falan filan, onu anlatabilirim istersen.
Ha olur olur.
Yani psikologlar sadece şey olarak görülüyor. Hastanelerde çalışan işte klinik psikolog.
Hı hı.
Yani zaten çoğu e, hani bu bölüm kazanan herkes neredeyse klinik psikoloji alanında yükselmek istiyor. Ya ben öyle hani o alanda yükselmek istemiyorum açıkçası.
Hı hı.
E, sadece klinik psikoloji yok. Hani
Ha bir de şeyden de bahsedebilirsin. Lafını bölüyorum ama bu klinik psikoloji özel olarak hani e, özel üniversitelerde mi bir şey anlatmıştın sen parayla verilme durumu.
evet, ya meslek yatırımımız falan yok.
Ha aynen.
Onlardan bahsedelim.
Onlardan bahset. Onlar da.
E, psikoloji çok geniş bir alan. Hani hani bölüm bitirdikten sonra adli psikoloji, spor psikolojisi, e, sosyal psikoloji, klinik, yani birçok alanda endüstriyel psikoloji, yani reklamcılıkta bile, e, reklamcılık sektöründe bile işe girebiliyorsunuz.
Hı hı.
Sadece danışan kabul edilen ettiği, hani terapi yapılan bir meslek değil.
Yani ki ben böyle psikoloji dersi alıyorum. Çünkü psikoloji insanın temel yapı taşı olduğu için alanda geniş, yani iş imkanı da geniş aynı şekilde.
Aynen öyle. Her alanda aslında. Ya iş, ya iş imkanı geniş olarak şöyle, iş hani imkanı e, alan geniş. Çok fazla hani yerde işe girebilirsiniz ama mezun sayısı da ona e, şey oranla çok fazla zaten.
Evet. Hı hı.
Kendinizi geliştirdikten sonra ama iş bulmada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben.
Aynen. O klinik psikolojinin o dediğim şeyinden bahsedebilirsin. Hani öğrencinin bilmesi gereken kısmını.
Ya şöyle meslek meslek yasamız olmadığı için mesela hani şeyler çok fazla, yaşam koçları, enerji işte uzmanları, bir sertifikayla bu mesleği yapabileceğini iddia eden insanlar bazen psikologlardan daha fazla rağbet görüyorlar.
Ha.
Ben doğru bulmuyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü insan direkt ruh sağlığını alan bir e, alan olduğu için birkaç sertifikayla e, Yani şey teda şey olacak bir alan değil yani direkt.
Hı hı. Aynen.
Öyle.
Bilen bir, bir kişi olmuyorsunuz ki bu insanlar boşuna mı dört sene okuyorlar? <laughs> Bir de üstüne yüksek lisanslar yapıyorlar, doktoralar veriyorlar.
Evet.
Yani o yüzden tabii bu da psikolojinin incesi.
Ya ince bir alan, birkaç eğitimle hani direkt enerji uzmanıyım, ben insanların halinden anlıyorum, işte iletişimim iyi diye. Sanki Allah tarafından verilen bir güç gibi görünmesi <laughs> bana şey gelmiyor.
Ne? <laughs> Ya para uğruna harcanacak mesleklerden değil şahsen. Yani bazı meslekler vardır ya, alınır.
Tabii ki de yani ilk
Özelde de okusan, sertifika da alsan. Hani bir şekilde yapabilirsin. O çok fazla bir vicdani yük olarak veya ne bileyim bu meslek ahlakı içeren şeyler yoktur. Mesela psikoloji öyle değil.
yani ticariye döndürmemek lazım. Hani çünkü bir insanın ruh sağlığı söz konusu. Sonuçta ne kadar doktor olmasanız da terapi yaparak ona iyi gelmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı.
O insanın hiç açamadığı sırlarını gelip size açıyor.
Aynen.
Çok değerli bir meslek bence. O yüzden hani biraz özen göstermek gerekiyor. Böyle direkt ben enerji uzmanıyım diyerek yapılacak bir şey değil.
Burada da psikologların derin bir yarasını katarsis gibi ben de burada açtım. Neyden şikayetçisiniz? <laughs> Gelin inelim. Evet, aslında bütün soru işaretlerini cevapladık gibi duruyor şu an psikoloji alanında. Benim hani kafamda bir soru kalmadı. Senin anlatmak istediğin başka bir şey varsa tabii ki belirtebiliriz yine parantez açıp.
Yani ben de anlattığımı düşünüyorum çoğu şeyi.
Hı hı.
Eğer başka bir sorular olursa sana ulaşabilirler, bana ulaşabilirler.
Heh, aynen.
Her türlü yardımcı olmaya çalışırım.
Olmadı senin Instagram hesabını da buraya bırakırım veya aşağıya yorum olarak da yazabilirsiniz. Hem Şevval hem ben cevaplamaya çalışırız olabildiğince zaten.
Aynen.
E, bu tercih döneminde sizlere amacımız faydalı olmak. Çünkü gerçekten bu süreç hem çok heyecanlı hem de çok stresli. Okuyan birine sormak çok çok daha iyi oluyor ve hani, e, hani şey değil bu, internette blog veya ekşiden falan bakarak anlaşılacak şeyler değil.
Bence de yani.
Çünkü e, evet herkesin bir görüşü ama okuyan insan, aynen yaşayan bilir yani.
Direkt yaşayan bilir yani <laughs> bence.
Şimdi sana adam belki iyi yönlerini anlatacak, kötü yönlerinde kalacaksın. Belki de gittiğinde asıl okumak istemediğin ne olduğunu anlayacaksın.
Bir de sistem de değişiyor. Mesela on yıl önceki teyzeme halama soruyorum diyorlar ama on yılda neler değişiyor o üniversitede, o bölümde.
Evet, evet, evet.
O yüzden şu an okuyan, hani hangi üniversitede okumak istiyorsunuz, hangi bölümde, onlardan Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Yani bizim çok yaptığımız şey evde, evet.
Ben çok ulaştım yani, yazdım. Yardımcı da oluyor çoğu insan.
Yani lise hocalarımız da bu konuda çok yardımcıydı. Mesela e- önceki senelerde mezunlarımızla açıp da baktığımızı bilirim.
Evet.
İşte hangisi, işte atıyorum ben psikoloji okumasam bile o üniversitede okuyan bir öğrencinin ulaşıp hani o öğrencinin arkadaşı varsa onlar bize yönlendirmelerle çok güzel bence bir tercih dönemi geçirmiştik.
Evet, çok güzel bilgiler aldık yani. Aynen öyle.
O zaman teşekkür ediyorum kanalıma geldiğin için.
Rica ederim. <laughs>
Ya evet, bu Şevval'i bu kanalda daha sık görmeliyiz bence. Bir önceki vlogumda ufak tefek bir gözükmüştü. Kameralara daha yeni yeni alışıyor.
Ee, evet, o, o, o zaman çok heyecanlanmıştım böyle.
<laughs> Yani bu kanalın asıl o kamera yüzü şey yani Seyda'ya da buradan selam olsun gerçekten.
<laughs> Seyda ayrılmaz üyesi ya.
Ayrılmaz üyesi.
Kıskanıyorum.
Direkt böyle kameraları açtığım zaman şey oluyor böyle.
<laughs>
Aa işte evet daim daima parça, daima parçası falan diye sürekli böyle söylüyor.
Yine mi kamera açıldı falan?
Ona da buradan çokça öpücük. O zaman eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Beğenmeyi.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.